Makyajın daha iyi ve güzel durması için size iki malzemeden oluşan pratik bir maske önerim var. Hem de masrafsız malzemelerini söylüyorum. üç çorba kaşığı maden suyunu ve iki çay kaşığı bebek pudrasını karıştırıp krem kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra temiz bir cilde bu karışımı sürüp beş ila yedi dakika arası e, sürüp bekletiyoruz. Maden suyunu, iki çay kaşığı da bebek pudrasını bu şekilde döküp e, krem kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz.
Var ya, seni her halinle seviyorum.
Bu şekilde göz çevremiz hariç bütün yüzümüze uyguladıktan sonra beş ila yedi dakika arası bekletip bol suyla duruluyoruz.